4 yaşındayken annesini oturma odasında ölü bulan evlat, annesinin katilini bulmaya kendini adadı. Başlamadan önce bir YouTube klasiği olarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Loretta Jones, 24 yaşında bekar bir anneydi. 30 Temmuz 1970 Perşembe günü, Heidi Jones ise 4 yaşındayken, annesi Loretta odasına gitti. Loretta, yatakta kalmasını söyledi. Kabul ettikten sonra Heidi yatağa gitti ve uyudu. Daha sonra uyandığında, Heidi anahtar deliğinden baktı ve garip bir şey fark etti, bu yüzden kontrol etmeye gitti. Her yeri kıpkırmızı oturma odasının zeminine yığılan annesi Loretta'ydı. Heidi, dışarıdaki verandaya doğru ilerledi. Olayla başa çıkmak için solucan toplayan bir komşu çocuğunu gördü. Heidi'ye bir şey göstermek istedi ama Heidi, "Yapamam. Sanırım annem öldü" dedi. Polis bedenini bulduğunda, Loretta Jones'un giysileri garip bir durumdaydı. Otopsinin sonuçları, 17 yerinden bıçaklandığını gösterecekti. Boğazı kesilmişti. Ve bir tecavüz kurbanı olmuştu. Heidi, onun çığlığını bir kez bile duymadı. Hem Heidi hem de polis, Loretta'nın odasından çıkıp zarar görebileceğinden korkarak, Heidi'yi uyandırmamak için elinden geleni yaptığından şüpheleniyordu. Acı çekmesine rağmen, Loretta ölüm anlarını, genç kızını koruyarak ve bir yandan da katilin kimliğini ortaya çıkarmaya çalışarak geçirdi. Heidi sorgulanırken, büyükanne ve büyükbabası, destek sağlamak için yanındaydı. Heidi daha sonra büyükannesine, "Bunu Tom yaptı" dedi. Annesinin Tom Egli adında bir adamla kısa bir ilişkisi vardı ve o, evi ziyaret etmişti. Büyükanne, Heidi'nin ifşa ettiği şeyi, Carbon County'deki şerifin ofisine bildirdi. Loretta'nın öldürüldüğü gün, 10 yaşındaki bir kız, kaçırılması muhtemel bir kişiyle savaştı ve delici parlak mavi gözleri sayesinde onu bir dizide teşhis edebildi. Adamın adı Tom Egley'di. Carbon County'deki şerif ofisi, aynı kişinin, aynı gün ve aynı bölgede, kadınlara yönelik iki ayrı saldırıdan sorumlu olduğundan şüpheleniyordu. İsimsiz bir kaynaktan, Tom Egley'i sorguladıklarını öne süren bir rapor alındı. 30 yaşındaki Tom, Utah, Helper'dandı. Demiryolu için çalışan ve hamile kız arkadaşıyla Newhouse Otel'de kalan biriydi. Tom'un sicili temiz değildi, yetkililerle en az bir karşılaşması oldu.
Hesabına göre 30 Temmuz 1970'te otostopla Price'a gitti, kaldırımda otururken cheeseburger yedi ve ardından bir bara gitti. Bar sahibi onu hatırladı, ancak kıyafetlerindeki pembe lekelere dikkat çekmek istemedi ve bu onu şüpheli gösterdi. Araştırmaları sırasında dedektifler odasını aradılar ve 30'unun akşamı giydiğini söylediği kıyafetleri aldılar. Olay yerinde aynı viskon kilim lifleri ele geçirildi. Tom eve gittiğini inkar etmedi, kilim liflerini bu şekilde açıkladı. Hamile kız arkadaşına, o akşam tanıdığı bir kadının evine, bir kadın ve kızı için hamburger bıraktığını bildirdi. Tom'un neden sabah 3 ile 4 arasında evlerine gelip, onun kıyafetleriyle banyo yaptığını anlayamasa da. Çünkü tam olarak böyle olmuştu. Ertesi gün yıkamak için bir torba nemli giysi almayı teklif etti. Tom çamaşırları asla bitirmedi ve eli boş döndü. Ertesi sabah, bir bar sahibi onu fark ettiğinde yanık bir varilin yanında duruyordu. Helper kasabası yanan varillerle doluydu. Resmi kullanımına rağmen, bölge sakinleri genellikle kömür yerine çöp atmak için kullanıyor. Yargıç, delil yetersizliğinden dolayı 5 Kasım 1970'te davayı reddetmiştir. Mahkeme, ön duruşmada sunulan kanıtlara dayanarak, sanığın isnat edilen kamu suçunu işlediğini düşünmek için yeterli neden olmadığına karar verdi. Şikayet veya izin belgesi, burada adı geçen Tom Eglin'in belirtilen eylemden suçlu sayılması için önemli bir durum yok, görevden alınmasını emrediyorum, dedi. Tom, adam kaçırmaya teşebbüsten 90 gün hapis cezasına çarptırıldıktan sonra, 1971'in başında Colorado'ya taşındı. Heidi, 1973'te büyükanne ve büyükbabası tarafından evlat edinildi ve onlar tarafından büyütüldü. Heidi, Loretta'nın ölümüyle ilgili kederin, büyükbabasının onu 1974'te öldüren kalp krizine katkıda bulunduğunu düşünüyor. Annesinin uzun boylu ve muhteşem olduğu, harika koktuğu ve müziği sevdiği gerçeği de dahil olmak üzere, annesinin hatıralarına değer verdi. Loretta'nın günlüğü, Heidi'yi bir şekilde annesine yakın hissettirdi. Tom'un annesini öldürdüğü ve bundan paçayı sıyırdığı düşüncesi devam etti. 2009'daki Helping Sanat Festivali'nde, eski bir lise arkadaşı olan Dave Brewer ile yeniden bağlantı kurdu.
Artık şerifin Çavuş Brewer olduğunu öğrendiğinde, annesinin ölümünü araştırması için ona yalvardı. Birkaç gazete haberi dışında, devam edecek çok az şey vardı. Duruşmanın transkripti bulunamadı. Davasında çalışan memurlar ve dedektiflerin hepsi ölmüştü. Brewer, olayı tekrar araştırmaya karar verdiğinde, olay 40 yılı aşkın bir süredir çözülmemişti. Ne yazık ki tüm polis kayıtları kaybolmuştu. Aniden Heidi bazı hayati bilgileri hatırladı. Akrabalarından biri, onun orada dururken fotoğrafını çektiğinde, oturma odasının zemini hala annesinin DNA'sıyla lekeliydi. Yıllarca orada kaldıktan sonra, büyükannesinden fotoğrafı albümden çıkarmasını istedi. Büyükannesi onu buldu, ona giden yolu buldu ve ona verdi. Fotoğraf kanıtı, Loretta'nın öldüğü sırada tecavüzcüsü ve katilinin adı olan T.O. diye yazdığının ortasında olduğunu ortaya çıkardı. Bu, mahkemede asla ele alınmayan bir gerçektir. Katilinin adını ölürken yazmaya çalışmıştı. Brewer, tarihsel medya kapsamından derlenen ayrıntılara dayalı bir soruşturma başlattı. O sırada Tom'un kız arkadaşıyla konuştuğunda, ona Tom'un o gece eve geç geldiğini ve tüm kıyafetleriyle yıkandığını söyledi. Sonunda Tom'u ziyaret etmek için Colorado'ya gitme zamanı gelmişti. Brewer tarafından sorgulandığında suça karıştığını reddetti. Loretta cinayetini soruşturan polis müfettişleri, gece geç saatlere kadar çalışmaları ve eve iş ve evrak götürmeleriyle ünlüydü. 40 yıl sonra, vajinal bir sürüntü de dahil olmak üzere kanıtlar kaybolmuştu. Bu Tom tarafından bilinmiyordu. Loretta'nın bedeninin mezardan çıkarılması için planlar yapılırken, Brewer ve Hendricks daha fazla bilgi almak için Tom'a geri döndüler. Mezar açma Haziran 2016'da gerçekleşti. Su, bedene büyük zarar vermişti, ancak o sırada kimse halkı uyarmayı gerekli görmedi. Eglin'in, DNA'sının vücutta bulunmasıyla ilgili paranoyası arttıkça, DNA'nın bir beden üzerinde ne kadar süre kalabileceği konusunda başkalarını sorgulamaya başladı. DNA hakkında bilgi almak için başvurduğu yerler, ihtiyatlı bir şekilde yetkilileri uyardı. Bu kişilerden biri, Lisa Carter'dı. Kocasının kolluk kuvvetleriyle olan bağları nedeniyle, bir tel takmaya razı oldu ve onu DNA kanıtı olduğuna ikna ederek, kanıt olmamasına rağmen Eglin'in güvenini kazanmak için günler harcadı.
Tom Egli sonunda gerçeği söyledi. O gece geç saatlerde ilişki istemek için Loretta'yı görmeye gitti. Onu geri çevirdi. Loretta'nın oturma odasına geri dönmesini bekledikten sonra, onu defalarca çakıyla bıçakladı. Kanepenin önünde tökezledi. Yer dahil her yerde kırmızı sıvı vardı. Tom Egli o geceki olayları anlatırken hiçbir anı kaçırmadı. Sanki havadan sudan bahsediyor gibiydi. Tom, Loretta ölürken ve inlerken onunla ilişki yaptığını söyledi. Lisa'nın sorusunu gündeme getirdiğinde, elbette onunla ilişki yaptım diye yanıtladı. Cinsiyet rızaya dayalıydı, dedi. Lisa, Tom'a sordu, Tom, onu sen bıçakladın. Bu nasıl rıza? Beni doğrudan reddetmedi, bu yüzden bu iyi. Heidi'nin eski dostu Det ile yeniden bağlantı kurmasının üzerinden 7 yıl geçmiştir. Çavuş Helping Arts ve Müzik Festivali'nde bir River, Tom Egley'i tutuklandı. Thomas Edward Egli, 3 ay sonra eyalet hapishanesinde 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı ve karara hemen itiraz etti. İtiraz hakkı olduğu kendisine bildirildi. Temmuz 2023'te 83 yaşında olacak Heidi, onu ölene kadar hapiste tutacağına söz verir. Annesinin katilini bulmak için herkese yalvardı ve sonunda başardı. Artık annesine bunu yapan cezasını çekiyor. Elbette zaman aşımı olduğu için cezası 10 yıl olarak belirledi ama Heidi ölene kadar onun peşini bırakmayacağını söylüyor. İzleyen herkese teşekkür ederim. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın lütfen.